Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz Ece Şef?
Bugün bugün Nesquik yapıyoruz.
Hmm, sen Nesquik'i çok mu seviyorsun?
Evet, canım istedi, birazcık tuttuya gittik ya. Birazcık hasta oldum ya.
Ay, birazcık hasta mı oldun? Neden?
Birazcık siz. Sıçtı.
Soğuk su mu içtin?
Yok ya.
Ee, boğazların mı ağrıdı senin? Sesin böyle birazcık.
Birazcık birazcık e, birazcık midem bulanıyor.
Aa, tamam. O yüzden Nesquik mi içeceksin?
Evet.
Nesquik iyi mi geliyor sana?
Evet. Kokon daha iyi olmuştu. İşte daha daha benim ağzıma da peynir varmış onun içinde.
Ağzının içinde. Peynir.
Evet.
Sen nasıl bir şey dedin anlamadım. Nasıl bir hayal gücün var?
Bak şimdi böyle şimdi böyle tabağımız hazır.
Evet. Tamam.
Sütümüzü e, ben doldurdum. E, şeyde doldurdum.
Sütü doldurdun.
Hmm. Hayır, mörde doldurdum. Sıktım ya.
<laughs> Sütü ineği sağdın.
Evet, sıktım.
Allah Allah.
İşte sık, sıktım içinden şöyle yaptım.
<laughs> Sen inek sağmayı nereden biliyorsun ya?
<laughs>
Tamam. Bunu nereden aldın?
Bunu market, marketten aldım.
Nesquik'i. Hmm. Kaç paraya aldın hatırlıyor musun?
yüz lira oldu.
yüz lira olmuş. Her şeye zam gelmiş. Herhalde Nesquik'e de mi zam geldi?
Evet, yüz lira olmuş.
<laughs> Parayı nereden aldın?
Tam bu kadar oldu. Parayı senden aldım.
Benden mi aldın?
Evet.
Benim haberim yok. Ben vermedim sanki öyle bir para sana. Ne zaman?
Bir şunu açar mısın?
Haber vermeden mi aldın?
Evet.
Ama
Gizlice aldım.
o almak olmuyor, çalmak oluyor. Benim paramı mı çaldın sen?
Evet, çaldım.
Ama öyle olmaz, öyle olmaz.
Gizlice çaldım.
Şaka yaptın herhalde.
Yok ya.
<laughs> Şaka yapmadın mı?
Aa.
O zaman sen bana yüz lira borçlusun. Ne zaman ödeyeceksin?
Bir zamandan öderim.
Bir şekilde öderim diyor. Büyüyünce para kazanınca mı ödeyeceksin?
Evet.
İyi hadi bakalım. Yavaş yavaş. Bak orada bir delik var kenarında. Oradan doğru dök.
Şurada mı?
Hı.
Yeterli mi?
Bence yeterli gibi. Bence yeterli gibi. Bence yeterli gibi.
Ay, ay şurada da döküyorum.
Orada iki tane kaldı ucunda. Onları da al.
Hı hı.
Onları da al elinle. Daha fazla dökmeden. Evet. Kapat. Ha.
Al bak.
Evet. Ucunu kapat tekrardan. Tamam.
Şu.
Şimdi ne yapıyoruz? Ama bak izleyenlere de anlat.
Şimdi süt.
Nasıl yapıyoruz şimdi? Tarif et.
Şimdi şimdi sütü de atıyoruz.
Tamam hadi bakalım.
Al bakalım.
Ver bakalım. Kapağını açtık. Yavaş.
Yeterli mi?
Bilmem, sen bilirsin. Yeterli mi sence?
Bakalım.
Tamam. Sütün kapağını da kapatalım.
Oy. Şimdi şimdi kaşık gelip geliyorum.
Evet. Evet, hadi al da gel.
Şu olsun mu?
Biraz küçük gibi sanki.
Tamam.
Bir tık büyüğünü al.
Bu olsun mu?
Evet, o olur.
A few moments later.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyor muyuz?
Evet, karıştırıyoruz.
Hmm. Ne kadar karıştırmamız gerekiyor? Ne kadar bekleyeceğiz?
Bir zamanda bekleyeceğiz.
Bir zaman. Birkaç dakika mı?
Bir dokuz yaşında.
dokuz yaşına kadar bekleyecek miyiz?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Beş, beş yaşındayım.
Ee, o zaman dört sene bekleyecek miyiz?
Evet, dört kadar bekleyeceğiz.
Ama çok uzun değil mi? O bozulur o zaman. <laughs> Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Cevap, cevap versene.
Sadece balonla.
Sen oraya mı daldın?
Evet.
Balonlar mı çıkıyor?
Evet.
Tadına ne zaman bakacağız?
Tadına şurada bir tadına bak bakayım.
Onun mu? Ya ben bakmayayım, sen bak istersen.
Evet.
Ama daha olmamıştır sanki. Biraz serttir. Nasıl?
Dur. Birazcık sorayım. Birazcık, birazcık olmamış.
Birazcık olmamış mı? Nesi eksik?
Hı? Birazcık eksik.
Neye eksik olmuş mesela?
Çünkü biz hepsini döktük ya iki tane.
Tamam. Tamam. Eksik diyorsun sen. Neye eksik olmuş diyorum.
Çünkü bu daha olmamış.
Hmm. Ne gerekiyor? Biraz daha karıştırmak mı gerekiyor?
Evet.
İçine birazcık Nesquik mi dökseydik acaba onu?
Evet.
Tozlu Nesquik. Güzel olur muydu?
Olmaz ya, o zaten bozuluyor öyle.
Öyle bozulur mu? Bal mı döksek içine?
Olsun.
Bal dökelim mi içine?
Hı.
Ha? Sen balı seviyor musun?
Evet.
Bal, ballı, balı kim yapıyor?
Ayılar yapıyor.
Allah Allah. Nasıl yapıyorlar ki?
İşte, işte vallahi e, e, evinde alıyorlar sonra e, mak, e, bal yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar ama işte arılar balı? Arılar neleri konuyorlar?
Hmm. Ev,
Çiçek.
Çiçek.
Çiçeklere mi konuyorlar? <laughs> Çiçeklerden yiyorlar çiçekleri, polenleri. Sonra gidip bal mı oluyor?
Ha?
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır.
Sonra sen yiyorsun o balı.
Evet. Birazcık su gelmiş.
Oldu galiba. Yemeye başladın.
Dur. Birazcık şu şu yukarıda kalmış.
Hmm, onları da mı ıslatmak gerekiyor?
Evet. Üçe kadar bekleyeceğiz.
Üçe kadar. Ya bence sen zaman konusunda bir şeyimiz var.
Şöyle, şöyle.
Göster bakayım bir de. Parmağınla göster. Kaç o?
İki, iki.
iki, üç dedin ama.
Üçe kadar bekleyeceğiz.
Hmm, üçe kadar bekleyeceğiz. İyi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Devam edelim.
Bu da son.
Ama ben çok bekleyemem. Ben bir tane yemek istiyorum.
Tamam. Al. Al.
Ver, ver. Ver, ver. Hmm. Çok lezzetli olmuş.
Bir de ben tadına bak.
Sen böyle yemek yapmayı kimden öğrendin?
Annemden öğrendim.
Yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
<laughs> Senin annen de güzel mi yemek yapıyor? Nasıl olmuş?
Birazcık olmamış.
Hala mı olmamış? Allah Allah. Neyse. Bence olmuş gibi.
Daha burası, daha burası, e, burası aynısı olmamış.
Hmm. Tamam. Tarifimizin bitti mi artık?
Aa.
Bitti mi tarifimiz?
Aa.
Tamam. İzleyenlere ne söylemek istersin?
İşte.
Abone olmayı.
Yok ya, daha bitmedi.
Sen ne zaman söyleyeceğini biliyor musun?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Bence bitti.
Bir, birazcık olmuş.
İyi, tamam. Hadi bakalım, bay bay diyelim.
Bye bye.
Ne diyeceğiz?
Abone olun. Çınçına basmayın. Like atmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Unutmayın. Bye bye.